Selam sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih Tombak. Bugün sizlerle çok eğlenceli ve bir o kadar da süper bir hikaye seslendirmeli videomuzda sizlerleyiz. Hadi şimdi isterseniz videomuza geçelim. Bu gece Noel sabahı geldiğinde benim yolculuğumun da sonuna geldi. Kusursuz bir şeye başlarsın. Heyecan verici bir şey. Sonra hatalar gelir. Tavizler başlar. Kendi şeytanlarımızı yaratırız. Söz verdiğim gibi Pepper meselesini çözdüm. Biraz uğraştırsa da oldu. Ama sonra düşündüm ki sadece bu kadar mı? Elbette bu gelişmeyi çok tehlikeli bulan insanlar da var ama bahse girerim. O salaklardan hiçbiri göğsünde şarapnel ile yaşamamıştır. Şimdi ben de yaşamıyorum. Söylemem gerek. Yıllardır böyle güzel uyumamıştım. Patates silahı model 2. Yani özetlemem gerekirse nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama zırhım benim için hiçbir zaman bir eğlence ya da hobi değildi. O bir kozaydı. Artık değişmiş bir adamım. Benden evimi alabilirsiniz. Tüm eşyalarımı, oyuncaklarımı. Ama bir şeyi asla alamazsınız. Ben Iron Man'im. Selam arkadaşlar tekrardan. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda Iron Man 3'ün seslendirmesini yaptım. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız, bu tarz seslendirme veya vaka videoları ile alakalı hikayeler istiyorsanız, korku hikayeleri olsun, komedi hikayeleri, benimle iletişime geçebilirsiniz Fatih Tombak hesabından. Hemen şurada gözüken hesaptan geçebilirsiniz iletişime ve sizler için elimden geldiğince videolar çekmeye hazırım. Ve tabii ki de YouTube videomuza abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.